16 Mart'tan itibaren ibadete kapalı olan camiler bugün itibariyle açıldı. Fatih Camii'ndeyiz. İstanbul'un en büyük camilerinden biri. Cami kapısı önünde arkadaşım size gösterecek. Belediye hem cemaate su, aynı zamanda korumak için maske ve eldiven dağıtımı yapılıyor. Yine hemen ön tarafta da cemaat şu anda ibadetine başlamış bulunuyor. Aslında bugün önemli bir gün çünkü tam 16 Mart'tan itibaren cemaat ibadetini camilerde yapamıyordu. Ama bundan sonraki ibadetler için artık Türkiye'de camiler açık olacak. Ama yine dikkat etmekte fayda var çünkü özellikle Diyanet İşleri Başkanı maskesiz ve kendi seccadenizi almadan camilere gelmeyin diye uyarılarda bulunuyor.
Gördüğünüz gibi seccadelerimizi, her şeyimizi getirdik. Maskelerimizi, mesafe kurallarımıza uyduk. Tamamıyla Diyanet İşleri Başkanlığı'nın verdiği talimatlara uyarak yapıyoruz.
Çok mutluyuz. Gerek bugünün İstanbul'un fethinin 567. yılı olması sebebiyle tabii ki Fatih Sultan Mehmet Han'ın kabri şerifini ziyaret ederek Cuma'yı burada eda etmeyi düşündük. Önlemlerin yerinde olduğunu görüyoruz. İnşallah vatana millete hayırlı olur.
Allah'a hamdü senalar olsun ki çok sıkıntılı günler geçirdikten sonra bugünlere ulaştık. Kısmen de olsa camilerimiz açıldı.
Çok mutluyuz ama inşallah her şey böyle hijyen devam etse. Mesela kadınlar bölümüne almıyor erkekler ama erkekler ayakkabıyla basıp geçti gitti, seccadesi olmayan da var. Bu virüs ayaktan da geçiyor. İnşallah bunlar dile getirilsin Rabbim. Yazısı olmasına rağmen içeriye erkekler girmesin diye giriliyor ve şöyle deniyor. Bayanların cuma namazında ne işi var? Her şeyden evvel öyle bir şey oldu ki bizler yokluğu öğrendik. Varlığı öğrendik. Dürüstlüğü, insanlığı biliyorduk ama eksikti. İyi niyeti öğrendik. Kadir kıymet bilmesi çoktu. Kadir kıymet bilmek nedir onu öğrendik. Camilere çoğu insanlarımız gelmiyordu. Camiye hasret kaldığımızdan dolayı. Hasretlik nedir onu öğrendik. Ailemizde, camimizde, iyi dostlarımızda. Allah hepimize, hepinize, bütün sağlık yardım eden personellere, doktorlarımıza, camimizin imamlarına, hocalarına, sizlere çoklar teşekkür ediyoruz. Allah sizlerden de razı olsun.